Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine değişik bir video ile karşınızdayım. Gençler sabah gene kapım çaldı abi ve bana böyle değişik bir tane kutu geldi. New Age yazıyor. Oğlum New Age ne demek lan? Kim yolladı lan bunu? Allah arkadaşlar yine evime gizemli bir tane kutu geldi abi. Şimdi bugün hep beraber sizlerle bunu açacağız. Ben şöyle ufaktan üstünü yırttım da yastığa benzer bir şey var burada. Hadi abi bismillah deyip o zaman açalım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum abi kim gönderdi diye. Vallahi gençler kimin gönderdiğini anlamadım derken aha. Oğlum Free Fire yollamış lan. Oo. Oğlum bu ne lan, mont mu? Abi galiba mont gençler, bunu şimdi deneyeceğim. Böyle bir şey göndermiş Free Fire. Oha bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> Gençler böyle bir tane <laughs> oğlum bu ne lan? Ayıya benzer bir şey göndermiş. Oğlum bu galiba oyundaki yoldaşlar falan oluyor ya. O tarz bir şey göndermiş galiba Free Fire. Harbiden Free Fire adamsın. <laughs> Hatta şunu şöyle bir açayım bakalım arkadaşlar. Hangi peti göndermiş bize Free Fire? Free Fire'cim niye bana böyle şeyler gönderiyorsun kankim ya? Free Fire gerçekten adamdır arkadaşlar. Oğlum bakınsana lan, baya güzel bir şey göndermişler ya. Vallahi ben bunu var ya şöyle arkaya bir yere asabilirim. Oğlum bir konuşsana lan, konuşmuyor herhalde bu. Bir dakika, basmalı düğmesi falan var mı? Vallahi yok gençler, Free Fire bize böyle bir tane yoldaş göndermiş. Buna da bir tane isim koyun arkadaşlar. Bunun ismi ne olsun yorumlara yazın abi. Bu kankimin ismini öyle bir isim koyabiliriz. Hop hop oğlum bunun adı vallahi pofuduk koysak daha mantıklı olur gibi düşünüyorum. Neyse kankim sen şöyle tepeme bin bakayım. Arkadaşlar bu burada şöyle kalsın, biz açmaya devam edelim. Bakalım Free Fire başkanı göndermiş bize. Oo. Oğlum burada güzel bir tane şapka var ha. Açalım bakalım kankiler. Kankiler bakalım ne göndermişler. Güzel bir şapka göndermişler. Oğlum ben zaten şapkayı seviyorum biliyorsunuz gençler. Şöyle bir takalım bakalım. Oğlum vallahi şapka biraz kafama olmadı gibi diyeceğim de. Aslında oldu lan, vallahi oldu. New Age. Bu arada gençler New Age yeni yıl demek herhalde. Yani tam fazla bilmiyorum. Age yaş demekti. New yaş. O zaman yeni yaş demek. Oğlum İngilizcem ne kadar güzel lan. Bir tane de böyle bileklik göndermişler gençler. Üstünde böyle Free Fire yazıyor. Göstereyim sizlere şöyle. Gerçi ışık parladığından dolayı çok fazla gözükmüyor ama bakın burada Free Fire yazıyor. Bakalım olacak mı lan bu benim koluma? Vallahi inşallah olur hocam. Oğlum girmiyor lan. Lan vallahi oha girdi. Yemin ediyorum girdi gençler. Mor bir tane de güzel bir bileklik yollamış Free Fire. Gerçekten adamın dibisin kardeşim. Ama abi ben en çok şunu merak ediyorum gençler. Şunun içinde ne var? Ya mont ya da yastık bu. Tam olarak bilmiyorum ama muhtemelen monttur abi. Kışı özel göndermiş olabilir Free Fire. Açalım bakalım. <laughs> Oğlum ne güzel mont göndermiş lan. Vallahi mont galiba bu. Abi Bayağı da güzel ha. Gençler nasıl? Bence efsane oğlum. Şunu bir giyelim bakalım lan. Vallahi Free Fire, Free Fire bir şeyler yazıyor. Hocam içi de sıcak tutuyor ha. Öyle kışın ben bunu giyerim gençler. O zaman hızlıca ben bunu bir giyeyim bakayım hocam. Vallahi güzel bir şekilde giyiyorum arkadaşlar. <laughs> Bakacağız. <laughs> Oğlum bunları niye gönderdin Free Fire bana? Hayır zaten montum da yoktu anasını satayım. Bak bunun gelmesi gerçekten iyi oldu. Şu an bir yakıştı mı gençler? Oğlum bir havalı oldum. Sanki bir şekil şukul oldum lan. Vallahi şöyle saçlarımızı çıkarsak. Bak tam olarak şöyle abi. Tam olarak böyle set şeklinde oldum. Yemin ederim efsane oldum şu an. Oğlum çok iyi değil mi lan? Harbiden arkadaşlar buradan Free Fire Max'e gerçekten teşekkür ediyorum abi. Böyle hediyeler yolladığı için bize. Zaten montum da yoktu. Mont da bayağı güzel durdu. Efsane yakıştı bana. Harbiden güzel yani. Free Fire'ı Free Fire'ı adamsın diyoruz. Madem Free Fire Max bize böyle şeyler yolladı gençler, o zaman biz de Free Fire'da bir yer yargı dağıtan bir şekilde oynayalım abi. Ama şunları çıkaracağım arkadaşlar. Gerçekten sıcak oldu. Vallahi evin içinde değil, bunları dışarıda takacağız aga. Oğlum adamlar sağdan sıkıyor. Lan oğlum oğlum saldırın lan saldırın lan. Adamlar gelmiş. Adamlar gelmiş Rıza baba. Bir dakika, adamlar geldiyse ben de gelirim kardeşim. Adam burada. Adamım adamı tanıdı dıdı vıdı vıdı. Oğlum dur, ne oluyor?
First blood.
Lan. Allah ben yaşlanmışım oğlum. Sobala kanki bana yardım etmen lazım. Sobala yardım etmen lazım. Sobalacım işte bu. Güzel güzel güzel. Bayılttım gençler. Adam bayılttım. Kardeşim sen şöyle bir ölür müsün? Tamam güzel. Naneyi yapıştıran yaptım adama. Oğlum bir dakika. Bizim adamların hepsi öldü mü lan? Kankilerim neredesiniz? Nerede lan adam? Gördüm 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 gördüm. Lan oğlum işte bu kadar. Öleceksin. Öleceksin reis, affetmek yok. Yemin ediyorum bu adam var ya bayağı iyi oynuyordu gençler. Nereden sıkıyor oğlum onlar? Abi neredesiniz? Aha gördüm. Vallahi galiba gördüm. Ananı satayım, can yokmuş lan bende. Bir dakika canı fullleyeyim abi, canı fullleyeyim. Kardeşim sen öleceksin, sen öleceksin. Bir dakika ben canı fullleyeyim, geliyorum yanına. Geliyorum yanına reis. Sadece bu kaldı galiba gençler. Aşağıda bir tane adam var. Selamun aleyküm kardeşim. Oğlum ne yapıyorsun orada? Lan Allah. Allah belanı. Oğlum öldüreceğim. Allah cezanı vermesin. Bayılttı lan beni. Oğlum kaldırın beni, kaldırın. Kanki buradayım, kaldır kaldır kaldır. Lan kaldır beni lan, kaldır lan. Abi kaldırması lazım. Aha kaldırdı. Vallahi gençler şu adamı vurmam lazım benim ya. Nereye kaçtı oğlum o adam? Abi bir dakika. Helal lan sana. Yemin ediyorum son anda bizim adam onu aldı. İçinden geçen yaptık, durum şu anda bir sıfır. Oğlum Zobala bak, senin için bugün var ya efsane oynayacağım kanka. Senin için bugün var ya. Var ya yemin ediyorum oynayabildiğim kadar iyi oynamaya çalışacağım. Çünkü kanka sen her şeyi hak ediyorsun. Zobalacığım oğlum adama yazık oldu ya. Hayvana yazık oldu ya. Vallahi gençler yorumlara herkes yazmış. Zobala'yı değiş değiş değiş. Ulan hayvanın ne şeyi vardı size ya.
Vallahi billahi anlamadım kardeşim ya. Hayvan sanki sizi öldürüyordu anasını satayım. Neyse gençler, vallahi yapacak bir şey yok. Zobalayla dediğim gibi son video. Ama ama şöyle bir yargıda atarsak efsane olur kardeşim. Oğlum kim sıkıyor lan? Bir dakika, adam burada, sesi geliyor, sesi geliyor. Ses aldım, ses aldım. Ses aldım reis. Gençler bu arada benim oğlum mouse'u değiştirdim abi. Mouse hiç iyi değilmiş lan bu mouse.
First blood.
Ben bir daha bu mouse'u oynamayacağım abi ya. Vallahi hiç iyi nişan almıyor bak. Hop tamam güzel. Reis sen de ölenze.
Double kill.
Oğlum herkes aldık mı lan? Helal olsun kanka. Son bir tane adam kalmış, onu da bulursak efsane egzantronik olacak. Kardeşim neredesin? Oğlum kim sıkıyor lan? Lan bizim adam bana ne sıkıyor oğlum? Manyak mısın lan? Millet kafayı yedi anasını satayım. Ben zobalayı yedim, millet kafayı yedi. Hadi gel seni kurtarayım hadi. Hadi gel seni kurtarayım hadi. Neyse gençler, bunu kurtarak da ağlamasın. Bak seni kurtardım, beni unutma kanka. Oğlum bunun da kedisi varmış ha. Vallahi ben kendime bir tane kedi de alabilirim aslında da. Oğlum ne yaptınız, neler öldürdünüz lan adamı? Vallahi ben öldürecektim abi ya. Gitti bak bizim adamlar geldi öldürdü. Yapıştıran yaptı, affetmeyen yaptı. Hacı bir dakika benim ooo dur dur dur. Oğlum Evo keleşim vardı. Keleş yok mu lan? Ya abi Evo keleş olaydı iyiydi be. Olsun oğlum, U M P de olur. Vallahi ben U M P ile oynamayı da bu arada seviyorum gençler. Oğlum bu arada hala hastayım ben ya. Yemin ediyorum nasıl bir hastalıksa bir iyileşemedim anasını satayım ya. Reis ne haber? Reis bir dakika geliyorum yanına. Kardeşim ben buradayım. Görür müsün beni? Görür müsün beni? Görür müsün beni dedim sana, işte bu. Sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen de nane yedin. Oğlum iki kill birden aldım bile lan gençler.
First blood. Double kill.
Tamam bu da nane yedi. Aa sen ne yapıyorsun? Hop hadi bakayım. Gece yine canlı mı canlı Hüseyin Mert yapıyor sizi heyecanlı.
Triple kill.
Oğlum son bir tane adam kaldı lan. Bütün herkesi ben aldım yemin ediyorum. Vallahi bütün herkesi ben aldım ha bak. Bak hocam hocam dur. Son adamı da ben alırsam efsane olur. Nerede lan o? Aldınız mı? Helal lan size. Vallahi şu anda üç sıfır öndeyiz abi. Muhtemelen biz bu adamları her türlü yeneriz diye düşünüyorum gençler. Bilmiyorum, göreceğiz. Abi burada da Groza varmış da ben Groza'yı almayacağım gençler. Ben böyle daha çok U M P ile oynamayı daha çok seviyorum. O yüzden U M P ile yargı dağıtan yapıyoruz kardeşim. Kardeşim bak vallahi hasta hasta yine bu videoyu çekiyorum. Vallahi şu ortaya doğru gideceğim. Adamlar adamlar çok fena oynuyordu gençler. Ama ama tabii biz daha fena oynadığımız için adamları affetmeyaz yapıyoruz oğlum. Bir dakika adam şurada. Oğlum ne yapıyoruz dur. Allah ben Ronaldo'nun özelliğini niye kullanmadım lan hiç? Oy! Adama bir vurdum baba, adam var ya. Adam hayatının şokunu yaşadı.
First blood.
Gel bakayım sen de buraya. Oh güzel.
Double kill.
Güzel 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 güzel. Nerede diğer adamlar? Lan kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun lan? Gel lan buraya. Baba kafasını gördüm. Baba ben bu adama direkt basarım, affetmem. Affetmem affetmem affetmem. Nerede oğlum adam? Aa burada gördüm. Gördüm seni Pikachu, gördüm seni. İşte bu.